Herkese selamlar. Bir önceki videomuzda C Sharp'ta veri tiplerinden bahsetmiştik. Değişkenlerden ve veri tiplerinden. Şimdi bunları program üzerinden size göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle yeni bir proje oluştur diyoruz. Visual Studio 2019'u açtıktan sonra yeni bir proje oluştur diyoruz. Şimdi burada konsol uygulaması var görmüş olduğunuz üzere. Konsol uygulamasını seçiyoruz. Sonraki diyoruz. Proje adına veri tipleri diye yazalım ve kaydedeceği konumu seçelim. Ben masa üstünde projeler adında bir dosya oluşturdum. Buraya kaydetmesini istiyorum. Daha sonra sonraki diyoruz. Oluştur diyoruz. Bu ilk video olduğu için tekrardan proje oluşturmayı gösterdim arkadaşlar. Adım adım. Bundan sonraki projelerde bu şekilde oluşturmasını beklemeyeceğim. Direkt bu ekranla karşılayacağız. Evet, şimdi programımızı açtık. Açıldı. Bizi bu şekilde bir ekran karşılıyor. Burası kod yazdığımız kısım. Burası çözüm gezgini. Burası da özellikler. Bunu kapatalım. Daha önceden kendim form işlemleri yaptığım için gözüküyordu. Burada çözüm gezgininden biraz bahsedeyim. Arkadaşlar burada programımızın CS kısmını, burada programımıza eklediğimiz kısımlar gözüküyor. Bizim kodlarımızı yazacağımız kısım ana ekranımız burası zaten. Öncelikle bunu silelim. Bunu bir çalıştıralım. Ne işe yaradığını görelim. İlk başta gelen kısımda. Hello World dedi. Daha sonra nereye kaydettiğini vesaire yazdı. Evet, şimdi biz değişkenlerimizden bahsedelim. Öncelikle değişkenlerimizi bir yazalım. Byte türünde bir değişkenimiz vardı. Şimdi gördüğünüz gibi hata verdi. Orada kırmızı çizgi çiziyor. Programda bir hata olduğu zaman bu şekilde yazının altında kırmızı bir çizgi var. Bu çizgiyi ben açıklama satırı olarak yazmak istiyordum aslında. Yani bunu eğer bu şekilde çift slash yaparsanız o açıklama satırına dönüşüyor görmüş olduğunuz üzere. Bunu genel olarak yapmak isterseniz de slash yıldız ve yıldız slash şeklinde yazıp içerisine yazdığınız şeyler açıklama satırı olacaktır arkadaşlar. Byte, short, int, long. Bunlar tam sayı değişkenlerimizi tutan veriler arkadaşlar. Şimdi bir de ondalıklı sayıları tutanları yazalım. Float, double, decimal. Bir de char değişkenimiz var. String. Bunlar da string ifadeler tutabilenler. Bir de bool tipimiz var arkadaşlar. Şimdi bunların hepsiyle ilgili kısaca tanımlamalar, açıklamalar ve göstereceğim. Byte'dan başlayalım. Byte sayı 1 diyelim mesela. Sayı 1. Bu şekilde tanımlama işlemini yapıyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere. Şimdi sayı 1 adında byte türünde bir değişken tanımlamış olduk biz burada. Şimdi sayı 1'e nasıl değer atayabiliriz peki? Sayı 1 eşittir 20 dediğimiz zaman sayı 1 değişkeninde artık 20 değeri var. Bunu ekrana yazalım. Ne çıkacağını bir görelim arkadaşlar. Console nokta writeLine Parantezi açtık, kapattık. Ben bu şekilde kullanıyorum. Parantezi aç kapadan sonra direkt noktalı virgülü koyuyorum. Siz istediğinizi yapabilirsiniz. Burada sayı 1 diyelim arkadaşlar. Şimdi bunu ekrana yazdıralım. Görmüş olduğunuz üzere 20 değerini ekrana yazdırmış olduk. Peki byte'ın değeri önemi neydi? 0 ile 255 arası değer alıyordu. Biz buraya mesela 620 yazdığımız zaman görmüş olduğunuz üzere altını çizdi. Neden çizdi altını? Çünkü byte 0 ile 250 arasında değer alıyor. O yüzden çizdi. Şimdi bunu kapatalım. Şimdi short ile ilgili yazalım. Short. Değişken tanımlama kurallarını hatırlayalım. Mesela sayıyla başlayamıyordu. İkinci sayı diyelim şu şekilde. Bakın görmüş olduğunuz gibi sayıyla başladığım için ve nokta kullandığım için altını çizdi. Bu şekilde bir tanımlama işlemi yapamıyoruz arkadaşlar. Peki ne yapmamız lazım? Sayı 2 dememiz gerekiyor. Sayı 2. Peki bu atama işlemini, değer atama işlemini sürekli bu şekilde alt satırda mı yapmamız gerekiyor? Hayır. Tanımladığımız satırda da atama işlemini yapabiliyoruz. Short sayı 2 eşittir 500 dediğimiz zaman bu şekilde atama işlemini de yapmış olduk. Yine bunu da aynı bu şekilde şu kod satırını kopyalayayım ve atadım. Ve buraya bir açıklama satırı yazalım. Çift tırnağımızı açıyoruz. Bir harfinin yanındaki tuş. Ona bastığın zaman çift tırnak açılıyor. Byte türünün örneği. Şöyle iki nokta şu şekilde bir açıklama yapalım. Peki burada bir altını çizme durumu oldu. Neden oldu? Çünkü biz burada string bir değerden sonra byte tipinde bir değer yazdırmaya çalıştık. Bunun için, bu hatanın giderilmesi için ise araya artı işareti koyuyoruz arkadaşlar. Şimdi yine tekrardan bu kod satırını alalım. Buraya atalım. Buraya short diyelim. Sayı 2 diyelim. Evet, bu şekilde tanımlamamızı da yapmış olduk. Bir de integer'dan bahsedelim. Integer sayı 3. Peki sürekli integer sayı 3, işte integer sayı 4, sayı 4 vesaire vesaire diye bu şekilde alt alta mı yazmamız gerekiyor? Hayır. Mesela sayı 4 dedikten sonra virgül koyup sayı 5 dediğimiz zaman da yine iki tane değişkeni tek kod satırında tanımlamış oluyoruz. Bu da bize kod kalabalığını engellemiş oluyor. Yine aynı şekilde bunlara değerleri de burada atayabiliyoruz. Herhangi bir altını çizme olayı olmayacak. Görmüş olduğunuz gibi. Yine long tanımlayalım. Sayı 6 diyelim. Mesela bunda da şöyle bir şey deneyelim. 100.20 diyelim. Bunu da görmüş olduğunuz gibi altını çizdi. Neden? Çünkü long da aslında tam sayı değerlerini tutan bir değişken türü. Ama biz buna double türünde bir atama yaptık. Yani nokta 20 koyduk. Bu noktayı sildiğimiz zaman herhangi bir hata almadığımızı göreceksiniz arkadaşlar. Şimdi float'a geçelim. Float tipinde bir değişken tanımlayalım. Sayı 7 diyelim buna da.
Buna atama işlemini yaparken görmüş olduğunuz gibi 10.20 dediğimiz zaman altını çizdi. Burada sanırım F, aynen. Float'ta arkadaşlar böyle bir koşul var. Tanımlama yaptıktan sonra değerin sonuna F harfini yazmamız gerekiyor. Öbür türlü görmüş olduğunuz üzere altını çiziyor. Bu altını çizme hatasını atlaması için büyük F harfi yazıyoruz. Bunu da yine ekrana yazdıralım. Görmüş olduğunuz gibi sayı yazdığımız zaman bütün değişkenlerimiz geliyor. Biz burada sayı 7'yi ekrana yazdıracağız. Yine burada double türünde bir değişken tanımlayalım. Yani tabi bu arada şöyle bir durum da var. Burada byte değeri pozitif değerler alırken integer değeri ya da short değeri ya da long değeri negatif değerler alabilir. Mesela burada eksi 50 yazdığımız zaman herhangi bir hata almadığını görüyoruz. Burada double tipine de bir değişik değer yazalım. Mesela bunu da 08.22 diyelim. Double'da herhangi bir harf yazmamıza gerek yok arkadaşlar yanına. O yüzden bu şekilde direkt yazabiliriz. Bir de decimal tipini de tanımlayalım. Hepsini tek tek göstermek istiyorum. Bu arada şöyle biraz büyüteyim kod satırımı. Şu an sanırım daha iyidir. Şöyle daha da büyütelim. Decimal tipini de tanımlayalım. Sayı 9 diyelim buna da. Eşittir. Buna da 0521 diyelim. Şimdi burada da altın çizme olayını görüyorsunuz arkadaşlar. Burada da yine float'a benzer bir yanına harf yazmamız gerekiyor. Burada da M yazdığımız zaman arkadaşlar desimalde bu işlemi tamamlamış oluyor. Hatayı kaldırmış oluyor. Bunu da bir ekrana yazdıralım. Acaba hata verecek mi vermeyecek mi diyerekten. Buna da decimal diyelim. Buna da sayı 9 diyoruz. Evet, şimdi bir de char ve string tipinde değişken tanımlayalım. Char diyorum burada. Char karakter, mesela cinsiyet diyelim. Cinsiyet eşittir. Şimdi atama işlemini yine burada yapabiliyoruz arkadaşlar. Alt satırda da yapabiliriz. Bu şekilde atama işlemini tanımladığımız yerde yapmak daha doğru. Yani daha az kod satırı sağlıyor. Char tipinin değişken atarken arkadaşlar tek tırnak içerisinde değerlerimizi yazmamız lazım. Mesela erkek şeklinde yazdığımız zaman bu şekilde tamamlıyor. Mesela burada e yerine erkek yazalım. Bakın görmüş olduğunuz gibi altını çizdi kısacık da olsa. Bunu ekrana yazmaz arkadaşlar. Hata verir. Burada e yazmamız gerekiyor. Buna da char diyelim. Cinsiyet. Bir de string değer yazalım. Burada Türkçe karakter kullanmamaya özen gösterelim arkadaşlar. Ben az önce Ç yazdım mesela. O Ç'yi yazmamaya özen gösterelim. Açıklama. Yine string değerleri yazarken de çift tırnak içerisinde değerlerimizi yazıyoruz. Yazılımcı çocuk yazdığımız zaman sana yazdıralım.
Hata vermeden yazabilirsiniz arkadaşlar. Açıklama diyelim. Şimdi burada mesela yazılımcı çocuk yazdığımızda da aynı değeri yazdıracak. Peki şöyle bir şey yapsak nasıl olur? Mesela bunu da göstereyim. Bu arada arkadaşlar gördüğünüz üzere açıklama kısmını yukarıda kullandığımız için tekrar açıklama yazdığımızda burada bir hatayla karşılaştık. Peki burayı şöyle değiştirsek ne olur? Telefon no. Şimdi burada telefon no aslında bir sayı değil mi? Biz bunu long'da yazabiliriz. Ama bunu string değerde yazarak hafızada daha az yer kaplayabilirsiniz arkadaşlar. Bu da dikkatinizde olsun. TC kimlik no, telefon no ve benzeri böyle uzun sayıların olduğu şeyleri string değerlerde tutabilirsiniz. Mesela ben tamamen burada atıyorum. Bu şekilde bir şey yaptığımız zaman bunu da ekrana yazdıralım. Nasıl bir ekran çıktısı alacağımızı en son hepsini göstereceğim arkadaşlar. Bir de bool tipinde bir değişken türümüz var. Bu da true ya da false, yani doğru ya da yanlış değerlerini döndürüyordu. Buna da koşul diyelim. Eşittir true dediğimiz zaman yine bunu da ekrana yazdıralım. Kısım fazla geldi. Buna da bool diyelim. Koşul. Şimdi kaydetmek için bu yukarıdan program CS'yi kaydet diyebilirsiniz. CTRL-S kısa yoluyla da kaydedebilirsiniz. Yine bu şekilde buradan da programı kaydedebilirsiniz dosyadan. Çalıştırırken de veri tipleri üzerine şu görmüş olduğunuz kısma bir tane tıkladığınız zaman çalıştırma işlemi gerçekleştiriyor. Buradan özelliklerinden değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Biz bunu orta yaptığımız zaman imlecimiz değişiyor görmüş olduğunuz üzere. Yazı tipinin yazı boyutunu değiştirebiliriz. Mesela ben bunu 20 yapacağım. Daha güzel anlaşılması için. İşte yerleşimini ayarlayabiliyorsunuz. Renklerini değiştirebiliyorsunuz. Yeşil yapabilirsiniz mesela. Tamam diyelim. Görmüş olduğunuz gibi yukarıdaki kısma sağ tık yapıp özellikler kısmından görebilirsiniz. Float türünün örneği 10,2 geldi görmüş olduğunuz üzere. Yine programımızda şu şekilde eğer çekersem float tipine çıkalım. Float tipine 10.20 atmıştık. Biz burada aslında 0 yazmamıza gerek yoktu. Onu yanlış yazmışız. 10,2 aldı. Desimal türünün örneğini yazdırdık ekrana. Burada görmüş olduğunuz üzere 5,21 yazdı. Char türünün örneği E olarak yazıldı. String türünün örneği yazılımcı çocuk. Yine ekran çıktılarını burada bu şekilde görebiliyorsunuz. Bir de burada en son arkadaşlar console nokta readkey dediğimiz zaman bunu yazmadan bir daha çalıştıralım. Bakın göstermek amaçlı. Açıklama satırını aldım. Tekrar çalıştırdım. Arkadaşlar görmüş olduğunuz üzere bu şekilde geldi. Bir de burada console readkey atmamız gerekiyor. Bunu atma sebebimiz ise programın bizi beklemesi arkadaşlar. Bakın. Buna tekrar çalıştırdığımızda görmüş olduğunuz gibi aşağıdaki kısım bizi göstermedi. Aşağıda açıklama gibi bir şey vardı. 4-5 satırlık şu kısımda. Bu gelmedi. Burada onun gelmesi için, yani programın bitmesi için bizim klavyeden herhangi bir tane tuşa basmamızı bekliyor arkadaşlar. Mesela ben burada Enter tuşuna bastığım zaman görmüş olduğunuz gibi şimdi bitirdi programı. Bu kısım geldi.
Evet, veri tipleriyle ilgili açıklamalarım bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Videonun faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğen butonuna basarsanız beni çok mutlu edersiniz. Gelecek olan videolardan haberdar olmak için de kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.